Merhaba arkadaşlar. E, iklim elemanlarından basınç konusuna bakalım birlikte. Basınç, e, atmosfer basıncı veya açık hava basıncı olarak nitelendirebiliyoruz her şekilde. E, atmosfere oluşturan gazların yeryüzüne uyguladığı kuvvet olarak tanımlanıyor. Şimdi atmosfere oluşan gazlar dedik. Biliyorsunuz ki dünyanın etrafında dünyayı çepeçevre saran bir atmosfer tabakası var. Ve e, bu atmosferi belli gazlar meydana getiriyor ve bu gazlar yeryüzüne bir kuvvet uyguluyor. İşte bu kuvvete basınç adını veriyoruz. Eğer hava aşağıya doğru hareket ederse, şimdi basınç bazı yerlerde yüksek, bazı yerlerde alçak oluyor. Dünyanın her yerinde e, eşit değil. Şimdi neye göre yüksek, neye göre alçak oluyor? Eğer hava aşağıya doğru hareket ederse, yani alçalırsa basınç artıyor. Yani bir yüksek basınç alanı oluşturmuş oluyor. Eğer hava yukarıya doğru hareket ederse, yani yükselirse, bu sefer yeryüzüne uyguladığı kuvvet azalacağı için, ağırlığı azalacağı için burada bir alçak basınç alanı, yani düşük basınç alanı oluşturuyor. Peki e, yüksek basınç ve alçak basınçtan bahsettik. Bu iki e, terimden bahsedebilmemiz için bir de bir normal basınç değerimizin olması lazım. Normal basınç kırk beş derece enleminde, on beş derece sıcaklıkta ve deniz seviyesinde ölçülen basınç değeri bin on üç milibar olarak bulunmuş ve normal basıncı ifade etmiş. Peki e, neden bu değerler kullanılmış? Çünkü dünyadaki belli başlı şeylerin ortalaması alınmış. kırk beş derece enlemi işte ekvatorla kutuplar arası, on beş derece sıcaklık dünyanın ortalama sıcaklık değeri gibi. Peki e, basıncı yeryüzünde neler etkiler? Yani yüksek ya da alçak olmasını etkileyen faktörler neler olabilir? Onlara bakalım birlikte. Sıcaklık etkiler mi basıncı? Etkiler. Nasıl etkiler? Şimdi sıcaklık e, belli bir alanda hava ısınırsa eğer, ısınan bu hava nereye doğru hareket edecektir? Yukarıya doğru hareket edecektir. Hava yukarıya doğru hareket ettiği için e, yeryüzüne uyguladığı kuvvet azalacaktır. Az önce bahsettiğimiz gibi. O zaman sıcaklığın artması havayı yükselteceği için ne olacaktır? Sıcaklık ve basınç arasında bir ters orantı meydana gelecektir. Yani sıcaklık arttığı zaman basınç azalıyor. Çünkü yukarıya doğru hareket ediyor ve yukarı doğru çıktıkça yeryüzüne uyguladığı kuvvet azalıyor. Soğuyan hava ise, ısınan hava nasıl yukarıya hareket ediyorsa soğuyan hava ise ağırlaşıyor, e, yoğunluğu artıyor ve alçalıyor. Aşağıya doğru hareket ediyor. Aşağıya doğru hareket ettiğinde ne olacaktır? Yeryüzüne daha fazla kuvvet uygulayacaktır. Yani daha fazla basınç uygulayacaktır.
O zaman şurada bir dünya üzerinde bakarsak eğer, ekvator güneş ışınlarını yıl boyunca daha dik açıyla aldığı için daha dik açıyla aldığı için ekvator yıl boyunca sıcak, sıcak olmasına bağlı olarak bu bölgede alçak basınç alanı oluşuyor. Çünkü hava yükseliyor. Ee, Kuzey Kutbu ve Güney Kutup Dairesi daha soğuk olduğu için, çünkü güneş ışınlarını dünyanın şeklinden dolayı alamıyor veya çok düşük açılarla alıyor. Dolayısıyla bu bölgelerde soğuk olduğu için bu bölgelerde hava daha fazla ağırlaşacaktır ve çökecektir. Bu da yüksek basınç alanlarının oluşmasını sağlayacaktır. Sıcaklık da böyle. Evet, basıncı etkileyen faktörlerden bir diğeri yer çekimi arkadaşlar. Yer çekimi e, basıncı nasıl etkiler? Şimdi yer çekiminin fazla olduğu yerlerde havayı kendine daha fazla çekeceği için ortam, dolayısıyla havanın yeryüzüne uyguladığı ağırlık artacaktır. Bu da demek oluyor ki yer çekimi de artacaktır. O zaman yer çekimi ve basınç arasında bir doğru orantı söz konusu. Şimdi yer çekiminin dünya üzerinde e, dağılımının eşit olmadığını biliyoruz. Dünyanın geoid şeklinden dolayı, yani kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olan şeklinden dolayı kutuplar yerin merkezine daha yakın, ekvator yerin merkezinden daha uzaktı. Az önce kutuplarda yüksek basınç, ekvatorda alçak basınç olduğunu söylemiştik. Bundaki etke, etkenlerden bir diğeri de yer çekimi. Kutuplar yerin merkezine yakın olduğu için ağırlık daha fazladır. Dolayısıyla yüksek basınç alanlarını oluşturur. Ekvatorda e, yer çekimi daha az olduğu için havayı kendine yeterince çekemez ve alçak basınç olmasındaki e, bir diğer faktör de yer çekimi diyebiliriz. Bu şekilde ifade edebiliriz. Bir diğeri basıncı etkileyen faktörlerden yükselti. Şimdi yükselti arttıkça, şimdi e, atmosferde şunu biliyoruz. Atmosferi işlerken biz dedik ki atmosferin e, atmosferi oluşturan gazların çok büyük bir kısmı, yüzde yetmiş beşlik kısmı en alt katmanda, yani troposfer katmanında yer alır. Bundaki faktör neydi? Bunun sebebi neydi? Yer çekiminin alt kısımlarda daha fazla olmasıydı. Dolayısıyla e, yer çekiminin etkisiyle atmosferin yoğunluğu alt kısımlarda daha fazla olacağı için yukarılara doğru çıktıkça bu yoğunluk azalacaktır. Dolayısıyla e, yükseltinin artmasına bağlı olarak yoğunluğun azalmasından kaynaklı basınç azalacaktır. O zaman yükseklerde basınç az, e, alt kısımlarda denize yakın olan, deniz seviyesinde olan kısımlarda basınç fazladır. Demek ki yükselti ve basınç arasında da bir ters orantı söz konusu. Yükselti arttıkça basınç azalacaktır. Sonuncusu basıncı etkileyen faktörlerden dinamik etkenler. Şimdi dinamik etken nedir? Dinamizm nedir? Önce bir onu öğrenelim.
Dinamizm çocuklar hareketlilik demek. Buradan aklınıza gelsin. Yani dünyanın hareketinden bahsediyoruz elbette ki. Dünyanın günlük hareketinden bahsediyoruz. Günlük hareket. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak meydana gelen bazı basınç merkezleri var. Şimdi ekvatorda alçak basıncın, kutuplarda yüksek basıncın olduğunu biliyoruz. Bunun sebebi neydi? Ekvator sıcak olduğu için sıcaklıktan kaynaklanıyordu. Kutuplar soğuk olduğu için sıcaklığın düşük olmasından kaynaklanıyordu. Sıcaklık termik olarak ifade ediliyor. O zaman termik alçak basınç ve termik yüksek basınç alanları ısınmaya ve soğumaya bağlı olarak oluşan basınçlardı. Şimdi dinamik etkenlere gelecek olursak, yani dünyanın günlük hareketine bağlı olarak meydana gelen basınç merkezlerine bakacak olursak, otuz dereceler ve altmış derecelerde dünyanın dönüşünden dolayı hava akımı etkileniyor ve otuz derecelerde alçalıyor. Şöyle göstereyim. altmış derecelerde de bu hava akımı yukarıya doğru hareket ediyor, yani yükseliyor. Şimdi burada otuz derecelerde dünyanın dönüşünden etkilenerek alçalan hava bu bölgede neyi oluşturacaktır? Aşağıya doğru iniyorsa eğer basıncı artıracaktır. Yani yüksek basınç alanlarını oluşturacaktır otuz derecelerde. altmış derecelerde aynı hava kütlesi yukarıya doğru hareket ediyorsa eğer yeryüzüne uyguladığı kuvvet azalacaktır ve alçak basınç alanlarını oluşturacaktır altmış derecelerde. Peki bunun sebebi ne? Dünyanın dönüşü demiştik. Dinamik etkenler. O zaman dinamizmle, yani harekete bağlı olarak oluşan dinamik yüksek basınç ve dinamik alçak basınç alanlarının oluştuğunu söyleyebiliriz. Basıncı etkileyen faktörler bu kadar. Alçak basınç ve yüksek basınç e, alanlarının özelliklerine bakacak olursak eğer. Şimdi alçak basınç alanında biz ne demiştik? Hava daima yükseliyordu. Hava yükseldiği için şimdi hava yükseliyor alçak basınç alanlarında. Yatay hava hareketleri bu alanlarda çevreden merkeze doğru, yani çevredeki yüksek basınç alanlarından merkezdeki bu bölgedeki alçak basınç alanına doğru, çevreden merkeze doğru bir hareket söz konusu. Merkezden de e, yukarıya doğru dikey yönlü hava hareketlerine baktığımız zaman da yukarıya doğru olduğu için hava yukarı çıktıkça soğuyor, soğudukça yoğunlaşıyor ve yoğunlaştıkça bu bölgelere genellikle yağış bırakıyor. Demek ki alçak basınç alanlarında hava daima kapalı, bulutlu, eğer yoğunlaşma devam ederse yağışlıdır.
Buna karşın yüksek basınç alanlarında hava alçalıyordu. Alçalıcı hava hareketleri vardı. E, ve yatay hava hareketleri, yani rüzgarlar da merkezden çevreye doğru hareket ediyor. Çünkü rüzgar zaten yüksek basınçtan alçak basınca doğru esen yatay hava hareketiydi. Buradaki yatay hava hareketleri de e, merkezden çevreye doğru gerçekleşiyor. Şimdi hava alçaldığı zaman alçalıyor dedik. Alçaldığında burada nasıl yükseldiğinde soğuyorsa burada da aşağıya doğru indikçe hava ısınır. Peki ısınan havada yoğunlaşmanın olması mümkün müdür? Değildir. Dolayısıyla yoğunlaşma hiçbir zaman gerçekleşmediği için yüksek basınç alanlarında hava daima açık ve güneşlidir. Bulut yok, yağış yok. Eğer kış mevsiminde ise e, söz konusu yüksek basınç, e, hava açık olduğu için ayaz dediğimiz e, çok kuvvetli soğukları meydana getiriyor. Şimdi e, kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede nasıl ifade ettiğimize bakalım. Sorularda hep karşılaşıyorsunuz. İşte bu S şekline, ters S şekline diye. Şimdi kuzey yarımkürede alçak basıncı nasıl ifade ederiz? E, dünyanın günlük hareketinin sonuçlarını işlerken çocuklar hatırlayın, biz şey demiştik. Kuzey yarımkürede rüzgarlar sağa sapar, güney yarımkürede sola sapar. Dolayısıyla buradaki S şekli rüzgarların sağa doğru sapmasından kaynaklıdır. Kuzey yarımküreyi çizerken sağa doğru, yani S şeklinde çiziyoruz. Güney yarımkürede ise tam tersi, sola doğru sapıyor çünkü. Bu sefer Z şekli veya ters S şeklinde ifade ediyoruz. Ok işaretlerinin içeriye ya da dışarıya olması neyi ifade ediyor? Biz burada ne dedik? Alçak basınç alanlarında çevreden merkeze doğruydu yatay hava hareketleri. Çevreden merkeze doğru. O yüzden ok işaretlerini içeriye doğru gösteriyorum. Çünkü merkeze doğru esiyor hava hareketleri. Yüksek basınç aynı şekilde kuzey yarımkürede ne demiştik? Sağa saptığı için S şekli çizer. Güney yarımkürede sola saptığı için tam tersine Z şekli çiziyor. Ve burada merkezden çevreye doğru, yani rüzgar gönderen bir hava akımı olduğu için ok işaretlerini dışarıya doğru çiziyorum. Çünkü merkezden çevreye doğru bir hava akımı söz konusu.
Basınç alanlarının özellikleri böyle arkadaşlar. Şimdi son olarak hem konunun genel bir tekrarı olması açısından dünya üzerinde bulunan sürekli basınç merkezlerine bakalım. Konu içerisinde baktık aslında buna ama bir genel tekrar yapmış olalım. Şimdi biz demiştik ki dünya üzerinde bulunan sürekli basınç merkezlerinde e, yıl boyunca güneş ışınları ekvatora dik açıyla geliyor demiştik. Ekvatora dik açıyla geldiği için ekvator yıl boyunca sıcaktı ve bu sıcaklığa bağlı olarak da e, hava hareketleri yukarıya doğruydu. Peki yukarıya doğru çıkan hava ya, e, yeryüzüne bir kuvvet uygulayabiliyor muydu? Hayır, e, uyguladığı kuvvet düşüyordu. Yani alçak basınç alanlarını oluşturuyordu. Neye bağlı? Sıcaklığa, yani güneş ışınlarının buraya dik açıyla gelmesi sonucunda meydana geliyor. Dolayısıyla termik bir alçak basınç alanı oluşturuyor. Sonra dedik ki buradan yukarıya doğru çıkıyor. Şimdi e, ters alizeler şeklinde bunları daha sonra rüzgarlar konusunda göreceğiz ama otuz dereceler civarına geldiğinde, yani dönenceler çevresine geldiğinde dünyanın günlük hareketinden, yani kendi ekseni etrafındaki dönüşünden etkileniyor ve bu bölgede rüzgarlar aşağıya doğru, yani hava akımı aşağıya doğru gerçekleşiyor. Aşağıya doğru gerçekleştirdiğinde, gerçekleştiğinde basınç ne oluyor? Artıyor. Çünkü yeryüzüne uyguladığı kuvvet artmış oluyor. Neye bağlı? Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşüne, yani dinamizmine bağlı. Dinamik yüksek basınç alanlarını oluşturuyor. Sonra altmış dereceler civarında bu hava akımı e, yine dünyanın dönüşünden etkileniyor. Bu sefer yukarıya doğru çıkıyor. Yukarıya doğru çıktığında uyguladığı kuvvet azalıyor. Yani alçak basınç alanlarını oluşturuyor. Yine neye bağlı? Yine dünyanın dönüşüne, yani dinamizmine bağlı dinamik alçak basınç alanlarını oluşturuyor. Kutup noktalarına geldiğinde hava çok soğuk olduğu için, e, soğuyan hava yoğunlaştığı ve ağırlığı arttığı için bu bölgelerde hava alçalıyor. Alçaldığı zaman basıncı artıyor, yani yüksek basınç alanlarını oluşturuyor. Bunun sebebi nedir? Havanın soğuması, yani termik etkenlerle oluştuğu için termik yüksek basınç alanlarını oluşturuyor. Demek ki ekvatorda oluşan termik alçak basınç ve kutuplarda oluşan termik yüksek basıncın sebebi sıcaklık veya soğuma, yani dünyanın şekli aslında. Diğer taraftan otuz dereceler ve altmış derecelerde oluşan dinamik basınç kuşaklarının sebebi de e, oluşmasının sebebi de dünyanın günlük hareketi, yani dinamizmi. Burada bir şey daha eklemek istiyorum size. Ee, biz bir önceki notumuzda dedik ki Şurada alçak basınçta daima yağış vardı fakat yüksek basınçta hiçbir zaman yağış yoktu. Çünkü hava ısınıyordu e, ve yoğunlaşmadan uzaklaşıyordu. Demek ki yüksek basınç alanlarında hiçbir zaman yağış yoksa eğer otuz dereceler civarında bakın meydana gelen yıl boyunca görülen bir yüksek basınç alanı var. Buralarda yıl boyunca yüksek basınç olduğu için yıl boyunca hiçbir zaman yağış olmaz. Bu yüzden dünyanın en büyük, en geniş çölleri bu bölgede yer alır. Konumuz böyle arkadaşlar. Birkaç tane de alıştırma e, sorusuna bakalım birlikte. Evet, iki tane e, örnek soru çözümü yapalım çocuklar. Birinci soruda sıcaklık ile basıncın ters orantılı olduğu bilindiğine göre gün içinde verilen zamanlardan hangisinde basınç değerinin en düşük olması beklenir diye sormuş. Ee, sabaha karşı, öğleden sonra, gün batımı, öğlene doğru ve gece yarısı şıklarımızda. Şimdi sıcaklıkla basıncın ters orantılı olduğunu biliyoruz. Gün içerisinde e, dolayısıyla sıcaklığın en yüksek olduğu bir zaman birimini bulmam gerekiyor ki basıncın en düşük olması, olmasını bekleyin. Gün içerisinde sıcaklığın en yüksek olduğu zaman birimi, şimdi öğle saatlerinde saat tam on ikide güneş gün içinde gelebildiği en dik açıyla geliyor. Fakat enerji birikiminden dolayı, ısı birikiminden dolayı öğleden sonra saat iki civarının biz gün içerisinde en sıcak olduğunu biliyoruz. Bu yüzden cevabımız öğleden sonra. İkinci soruda ise e, kutuplarda yıl boyunca alçalıcı hava hareketlerinin görüldüğünü söylemiş ki yüksek basıncın etkisiyle gerçekleşiyordu bu, hatırlayın. E, hangisi bu durumun sonucunda görülen olaylardan biridir diye sormuş. Günlük sıcaklık farkının fazla olması, yer çekiminin fazla olması, yıllık sıcaklık farkının fazla olması, yağış miktarının az olması ve şiddetli rüzgarların görülmesi demiş. Şimdi yer çekiminin fazla olmasının dünyanın geoid şeklinden olduğunu biliyoruz biz, bundan kaynaklandığını. E, günlük ve yıllık sıcaklık farkları zaten fazla değil. Her daim soğuktu. E, yağış miktarının az olması. Şimdi yüksek basınçta biliyoruz ki hiçbir zaman yağış gerçekleşmiyordu. Bu yüzden yağış miktarı kutuplarda da çok azdır. Aynı dönencelerde olduğu gibi. Bu yüzden biz kutuplara aynı zamanda soğuk çöller diyoruz. Evet, e, kitabımızdaki e, ünite sonundaki soruları çözerek e, bununla ilgili, bu konuyla ilgili pekiştirme yapabilirsiniz çocuklar. Teşekkür ederim. Ders.